Çok yarın okul var ya. Okulda geleceğim buraya.
Vallahi.
Bakayım abi.
Onun ayaklarını vurmazsan gör bak.
Yapma vallahi böyle şey.
Patlamaz uğraşayım Mustafa.
Ha, bir tane var.
Patlamasın buna. Önce patlasın ben patlamasın buna.
Fazla olmuş size. Patlama patlar var.
Patlar var. Patlattın mı şunu?
O he?
Patlattın mı?
Böyle kucağına yaptı gibi.
Getirdiği hep patlatamadır arabada.
Vallahi ben şimdi
Arabada bencicik mayını.
ne?
Ha?
Azıcık motoru kadına vermişiz lan.
Sarhoş karı ben ne yapayım? Şimdi böyle
Abi şimdi arabaya binmiyorsun artık. Neden?
Yanım gazı 120.
Ne kadar?
Gelmeye bak şimdi sen.
Ne?
Ben de verdim.
seni sorar nasıl da?
Gidiyor musun? Götürüyor musun abi sen?
Şimdi sokayım arabasından.
O arabayla.
Bize ver bana anahtarı, bize araba olsun almaz mı aklıma göre. Hepsini alırım oğlum.
Ben şarabı içiyorum abi. Şarabı ne zamandan beri burada.
Ne yapacağım ben hepsini verdim.
Bir kere gençler görsün nasıl içtiğini görsün. Hiç içemez içki.
Yok yok. Senin de yok. Abi bir tane para istiyorum.
Bir tane verdiler.
İki tane.
Anasını hangisi?
Sen üçüncüyü o zaman bulamazsın.
Ne? Değil mi?
Onu yapamazsın.
Sen adamın götünü dinliyor ama. Benim adım Bekar İsmail. Ben ne bekar İsmail olmaz.
Çok çok doğru söyler.
Bunun adı Bekar İsmail.
Gel bir kere görsünler, içki içenleri görsünler be. Tik be abi be. Evet koçum benim.
Ben kustum adamı. Bu Bekar İsmail'sin. Sen Bekar İsmail'sin ha?
Tabii. Ya sen ki bekar bak.
Doğru. Ne kızar sikiyorum abi.
Ne?
Ne kızar sikiyorum.
Hocam bekar ismail sana.
Evet Bekar İsmail bu.
Koçum ne?
Hani dayı almadı şarap.
Ya sonra getireceğim onu evi bulamayacağım.
Biz gidelim abi, geliriz gene. Getiririm şarap sana yarın.
Sağ ol koçum canım benim sağ ol.
Tamam abi. Tamam. Hadi can dur yeter.